Mimarlık fakültemiz bulunmakta. Evet arkadaşlar, burada ulaştırma birimi var yine. Şöyle devam edelim. Yani buralar yurt değil, buralar fakülte ama şunun aşağısı e, yurt arkadaşlar.
Yurt fakülte.
Şurada yine spor yerleri var şu aşağıda bölümlerde. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ISUBÜ ve S D Ö'nün Batı bölümünü tanıtmaya çalışacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Batı bölümünden girmiş bulunmaktayız. Burada bir mimarlık fakültemiz bulunmakta. Şurada yine e, atölyeler vesaire. Mimarlık Fakültesi, Teknik Bilimler M O, POMZA, atölyeler, öğretim seraları, yenilikçi teknoloji vesaire yerler bulunmakta. Ee, şurada yine kantinimiz bulunmakta. Ee, şu yolun dışında yine bölümlerimiz bulunmakta. Mimarlık Fakültemiz girişi, öğrenci yeri şurada girişi arkadaşlar. Burada bir kantinimiz bulunmakta. Şuradan güneşten nasıl gözüküyor bilmiyorum ama buradan. Ortada bir kantinimiz bulunmakta. Ee, her bölümün genelde kantini oluyor. Ee, benim okulum şurası. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu. Ee, burası engelli girişi arkadaşlar. Ee, şurada yine otoparklarımız mevcut. Araba otoparkları. Bu yol üzerine park etmek yasak. Yine bisiklet yollarımız var burada. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle bahçesi bulunmakta. Yine okulumuzun. Şu şekilde oturma alanları vesaire var. Yine e, burası blok blok halinde gidiyor arkadaşlar. Yine okulun kantinleri ayrı bölümlerde var. Burası bizim okulun kantini. Burası B blok arkadaşlar. Bu şekilde.
Adam şey yapmış öyle.
Aynen. Arkadaşlar buralarda da ders görüyoruz. Normalde. Burası C blok olmuş oluyor. Genelde bilgisayar derslerini B blokta alıyoruz. C blokta da bazı dersler alıyoruz. Genelde okulumuzun yerleri dol- dolmuş oluyor.
Yine orada bir bölümümüz var. Mühendislik Fakültesi. Otomotiv Mühendislik bölümü var mesela orada. Burada da Mühendislik Fakültesi Ma- Maden Mühendisliği bölümü laboratuvarları var burada. Burası C blok demiştik yine. Şöyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada ulaştırma birimi var yine. Şöyle devam edelim. Yine şöyle tabi aşağıda kaldı bizim okullar. Şöyle çekmeye çalışalım düzgün bir şekilde. Yine burada bir böyle bir bina var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Yapı işleriymiş.
Yapı İşleri Teknik Daire Başkanlığı'ymış burası. Vallahi hiç buralarına gelmedim daha doğrusu. Hep aşağılarda gezindiğim için.
Orada ormanlığa çıkıyor.
Buralar ormanlık tabi. Buralara fazla gelmeyin. Tehlikeli yerler. İşin şakası akşam karanlık oluyor arkadaşlar buralar. Yani böyle aydınlatmaların olduğuna bakmayın. Yani şu ön taraf hariç buralar e, biraz karanlık düşüyor. Burada yine teknoloji fakültesi var ileride. Şöyle netleyelim hemen. Yine şurada bir tabelamız bulunmakta. Şöyle çekelim. Motorlu taşıtlar, sucul canlılar müzesi, su enstitüsü, doğal endüstriyel yapı malzemeleri, orman fakültesi vesaire.
Merhaba arkadaşlar. Erdoğan'dan devraldım. Bu anlık. Şu anda Batı bölümündeyiz. Şurada Rektörlük, Teknoloji Fakültesi, Ö S M Bürosu, Öğrenci İşleri, Bilgi İşlem Başkanlığı, Mühendis Fakültesi, Obüs durakları, meclis, kafeterya, yemekhane gibi şeyler var. Tam hangi bölüm olduğunu doğru dürüst bilmiyoruz ama biz de bu sene kazandık. Sırayla gidiyoruz. Tam ne bölümü olduklarını bilmiyorum. Daha demin saydım bu binayı.
Buralar yeni yapılıyor.
Yeni yapım yerlermiş buralar. Tam olarak biz de bilmiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Buraya geldik şimdi. Tam olarak bilmiyoruz ama yenileme çalışmaları devam ediyor tekrardan burada. Yazan Rektörlük, Kimer, Dışişleri Koordinatörlüğü, Doğu Yerleşkesi, Bilgi İşlem Başkanlığı. O tür yerler var burada. Tabela da yazmıyor. Ne olduğunu da tam olarak bilmiyoruz ama dolanıyor size göstermek için.
Ya burası işte yeni yapılıyor kanki. Aynen.
Burası komple yeni yapılan bir binaymış. Ama hangi bölümler olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
Bunlar biraz daha düzenleniyor yani bölüm olarak.
Düzenleniyor, görüyorsunuz.
Mesela Bilgi İşlem Daire Başkanlığı var şurada.
Aynen, burası Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'ymış. Şu aşağı taraflar
Çoğunluk fakülteler şuralarda kalıyor artık. Biz aşağı inmemiz lazım. Aşağı doğru gidelim artık.
fakülteler aşağıdaymış. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde. Birazdan yine tekrardan devam edeceğiz. Tekrardan devam ediyoruz. Şimdi de farklı bir şeye geldik. Yine daha deminkilerin aynısı var. Aşağıda yurtlar var. Bu şekilde. Yurt, fakülte.
Yani buralar yurt değil, buralar fakülte ama şunun aşağısı e, yurt arkadaşlar. Şurada yine spor yerleri var şu aşağıda bölümlerde. Yine çıkışlarımız bulunmakta. Rektörlüğümüz var şu ileride. E, Doğu yerleşkesine inen bir e, yerimiz bulunmakta yine bir e, köprü gibi. Mühendislik fakültelerimiz falan var. Şimdi buradan çıkacağız. E, şu merdivenin hemen şu sırasında e, yemekhanemiz bulunmakta. Şimdi oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Orada görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. A T M'ler var burada. Para çekebileceğiniz Garanti, Ziraat, Türkiye İş Bankası, Halkbank.
E, yemekhane kartlarımız oluyor arkadaşlar. Ben yine size şöyle bir göstermeye çalışayım elimden geldiğince. Halkbank'ın şöyle bir kartı oluyor arkadaşlar. Yine şöyle bir kapatayım ben. Netlersin. Heh. Bu hem öğrenci kartı oluyor hem Halkbank kartı olmuş oluyor arkadaşlar. Halkbank'tan mesela en az beş lira yükleyebiliyorsunuz. Yemek ücreti de beş lira. Ee, üye olursanız haftalık daha uyguna geliyor. Bu şekilde yemekhanemizi de gösterelim. Gel.
Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası da yemekhane. Batı bölümünün. Yenileme çalışmaları oluyor tekrardan. Süleyman Demirel'in kendi şeyi. Bu tarafta fakülteler var. Ne fakültesi tam olarak bilmiyorum ama.
Burada Teknik Eğitim Fakültesi var. Ver artık bana verebilirsin. Ben devralayım arkadaşlar şöyle. Teknik Eğitim Fakültesi var burada. Yine ben e, sınavı burada girip kazanmıştım. E, Y K S sınavına. Yine burada Teknoloji Fakültesi var. Gördüğünüz gibi. Onun girişi de burada. Yine bunun arkasındaydık daha demin. Burası yeni yapılmakta. Yani tam daha oturtulmadı sistemler. Burası Teknoloji Fakültesi arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Burada böyle blok blok oluyor. E on dört vesaire. Daha kolay bulmanız için. Hmm. Ardından şöyle devam edelim arkadaşlar.
Misin Afgan?
Yine blok blok arkadaşlar. E yedi, E sekiz, E dokuz, E on, E on, E on bir yazıyor burada girişler. Bu şekilde. Buralarda. Şöyle mescitler falan vesaire. Oralar var arkadaşlar. Rektörlük şu aşağısı. Netleyebilirsin şuradan. Şurası rektörlük oluyor. Mühendislik Fakültesi dekanlığı var şurada. Yine.
Birleşik bir de.
Şu aşağıda kreş var arkadaşlar. Şu bölgenin aşağısında. Şurada. Ee, şurada rektörlük var demiştim yine. Buraya otopark var. Buraya koyabiliyorsunuz araçlarınızı şuradan şöyle geçip. Ee, otobüs durakları hemen şunun arkasında kalıyor. Araçların arkasında kalmış oluyor. Yani burada yine oturma yerleri var. Şöyle banklar var. Yine çeşme bulunmakta şurada. Yine bizim okula şuradan ulaşabilirsiniz. Ee, biz yemek yemeye gelmek için e, fakültenin içinden dolanıyorduk. Şu aşağılardan da gösteririz arkadaşlar şimdi.
Başladım. Merhaba arkadaşlar. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Aşağıda mescit var. Otobüs duraklarına bindiğimiz yer var. Vesaire vesaire. Şimdi
Yine arkadaşlar bakın buralarda oturma yerleriniz var. Ee, banklarda oturup derslerinizi çalışabilirsiniz. Ee, sınav zamanı çok iyi oluyordu yani. Ee, biz buralarda biraz erken gelip ders çalışıyorduk. Yani doğada güzel oluyor iç içe ders çalışması. Yakında bir kantinden çayınızı alıp buralarda içebilirsiniz. Ee, mescidimiz şurada bulunmakta. Yine şuralarda A T M'lerimiz var. Oralardan para çekebiliyorsunuz. Burada, ee, batı bölümünde. Üniversite çok büyük olduğu için e, doğu batı olarak ayırmışlar. E, genelde batıyı ISUBÜ aldı arkadaşlar. Yani çoğunluk İSUBÜ'nün yeri var. E, S D Ü'nün de mimarlık olarak e, aktifliği bulunmakta. Yine e, lavabo ihtiyaçlarınızı buralarda karşılayabiliyorsunuz. Otobüs durakları yine şu kısımlarda bulunmakta. Buralarda A T M'ler bulunmakta yine. Otoparkımız var. Yani isterseniz buraya koyabilirsiniz arabalarınızı. Camiyi göster. Yine mescit var. Yine Halkbank İş Bankası'nın A T M'si var. Gel. Yine bayan mescit tarafı burada. Namaz kılmak isteyenler yapılabilir. Gel buradan dolanalım.
Burada da yine kantin bulunmakta arkadaşlar. Ee, duraklarımız burada bulunmakta. Batı'nın durakları burada yani. Ee, şu ileride hemen e, kart yükleme yeri var. Orayı da göstereyim ben size. Ya bu ikinci çıkış da var. Ee, belediye zaten yeni bir yol açacak. Ee, şeyin oradan. Buradan da okula gelebileceksiniz. İsterseniz e, ana caddeyi kullanarak gelebileceksiniz. Kart basma yerleri burada bulunmakta arkadaşlar. Yine. Ee, şu görmüş olduğunuz karşıdaki köprüde e, oradan arabayla geçebiliyorsunuz. İsterseniz yaya geçebiliyorsunuz. Ee, doğu bölümüne. O kısımdan gelebiliyorsunuz yani. Şu karşısı yine doğu bildiğiniz gibi. Orayı da çekmiştik bir önceki videomuzda. Burada kart yükleme noktamız var bulunmakta. Kartınıza paranızı yükleyebiliyorsunuz burada. Yine rektörlüğe vesaire çıkan yerler burada bulunmakta bu yolda. Yine kantini söylemiştik. Ee, isterseniz şu şuradan devam edip o yine o e, üst geçide ulaşıp oradan e, dediğim gibi doğuya geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve de şu bayraklı kısımda yurt bulunmakta. S D Ü'nün bayrağı var orada gösterirsen beyaz gözükmüştür umarım. Aynen orası yurt, kız yurdu. Buradan e, çıkışa doğru ilerleyebilirsiniz. Ve de şurada çıkış bulunmakta. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ee, Batı bölümünü sizlere göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Ee, burası tabii doğu gibi büyük bir alan değil. Yani biraz daha çalışıp doğu bölümünde bir yer tutturmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.